Kardeşlerim, şurada Ebu Darda Hazretlerimizin bir nasihati var. Müminin zatına buğz edilmez başlığında. Ebu Darda radıyallahu anhum Hazretleri bir gün günaha müptela olmuş bir adama rast geldi. Oradakiler bu kimse için fena sözler söylüyorlardı. Ebu Darda Hazretleri onlara, eğer siz bu kişiyi bu kuyuya düşmüş halde bulsanız oradan çıkarır mıydınız diye sordu. Onlar da evet çıkarırdık dediler. Ebu Derda Hazretleri, öyleyse din kardeşinize böyle kötü söz söylemeyin. Onun düştüğü bu halden size afiyet veren Allahu Teala'ya hamd edin dedi. Peki sen ona kızmıyor musun diye sorulunca buyurdu ki, ben ancak onun kötü ameline kızıyorum. Bu fena fiili terk ettiğinde o yine benim kardeşimdir buyurmuş. Allah'ım Celle Celaluhu kalbinde zerre iman olan Müslüman kardeşlerimize düşmüş olduğu günahlardan çıkış yolu, tövbe yolu nasip eylesin. Geçen adam canlı yayında TikTok'ta bildiğin içki içiyor yani. Hatta sarhoş da olmuş. Şöyle baktım, baktım, baktım. Yani ibret gözüyle baktım. Yaşı da bayağı gitmiş yani, hani 40'ın üzerinde. Saçları ağarmış. Yani orada işte içki içmeyi ne bileyim bir şey zannediyor herhalde. Bir marifet zannediyor herhalde. O da bir anne babanın evladı. Belki evlidir, hanımı vardır, çocukları vardır. Allah'ım kurtarsın. Ben orada ona dua ettim yani. Allah'ım seni kurtarsın, tiksinti versin, hidayet versin diye. Orada yorum yapanlardan öyle hakaretler edenler vardı ki. Aman Allah'ım. Ya acımak lazım, merhamet etmek lazım. Yani bugün bu kardeşimiz bu günaha müptela olmuş olabilir. Yarın senin benim o günaha müptela olmayacağımızın garantisi var mı? Niye hakaret ediyorsun? Niye küfür ediyorsun? Bak işte büyüklerin hayatlarından örnekler. Dua etmek lazım. Dua etmek lazım. Allah'a sığınmak.